İkinci Murat Han'ın Tunca Nehri kıyısında, Kaleiçi semtinin dışında Edirne surlarının Germe Kapısı ile Manyas Kapısı arasında bin dört yüz otuz beş yılında yaptırdığı Dar'ül Hadis Camii'nin cümle kapısının üzerinde mermere boya ile yazılmış kitabede şöyle diyor. Bu büyük sultan, yüce padişahlar padişahı, yücelerden desteklenen, düşman krallara muzaffer, adalet ve ihsanın gözeticisi, güven kanatlarını en kemal iman üzerine yayan, sultanoğlu sultan, fethin babası, saltanat sancakları daim olsun, devleti devamlı yaşasın, Bayezid Hanoğlu Mehmet Hanoğlu Murat Han'ın Cami-i Şerifidir. sekiz yüz otuz sekiz yılının Şaban ayının yirmi üçünde yazıldı. Bu tarih miladi takvimde yirmi dört Mart bin dört yüz otuz beşe denk gelmektedir. Rivayet odur ki Sultan Murad rüyasında Peygamber Efendimiz'i görmüş, Hazreti Peygamber kendisinden Edirne'de bir hadis okulu ve bir cami inşa etmesini istemiş. Hazreti Muhammed ve ona ait olan her şeye düşkün her Osmanlı padişahı gibi Sultan Murad da bu emri hiç geciktirmeden yerine getirmek için hemen rüyayı gördüğü uykudan uyanır uyanmaz inşaat hazırlıklarına başlanmasını emretmiş. Buraya ilk temel taşını da kendi elleriyle koymuş. Bu rivayetten yola çıkan halk, dünya üzerinde yapılan duanın kabul derecesi bakımından en önemli yerlerden birinin de Dar'ül Hadis Camii olduğunu söylerler. Hatta Edirne'ye ikinci Kabe diyenler de vardır ki bu söylem hem Dar'ül Hadis Camii'nin hem de Selimiye Camii'nin Hazreti Muhammed'in işaretiyle yapılmış olmasındandır. Bugün ne yazık ki ayakta olmayan camiye ait hadis medresesinin caminin sağ ve sol taraflarında olduğu sanılıyor. Dar'ül Hadis Camii haziresinde birçok önemli kişinin yattığı bilinse de